Yukarıdaki eşitliğe göre a üzeri üç ifadesinin değeri kaçtır? Çocuklar öncelikle a'yı bulalım. A sayısı on üzeri a şeklinde verilmiş ve bir milyona eşittir denilmiş. Bakın burada bir milyon yazıyor. bir milyonun içinde kaç sıfır var? iki, dört, altı sıfır var. Yani burada aslında biz on üzeri altı olarak yazabiliyoruz. Bu durumda da a sayısı altıya eşit oluyor. Bize neyi soruyor? A üzeri üç. Yani altı üzeri üçü soruyor. altıyı üç defa yan yana yazıp çarpmamız gerekecek. altı kere altı otuz altı, otuz altı kere altı iki yüz on altı sonucunu bize verir. Verilen işlemin sonucu kaçtır? Öncelikle parantezlerin içlerini yapalım çocuklar. yirmi beşten yirmiyi çıkardık beş. Kuvvetimizde ne verilmiş? üç. yirmiden on altıyı çıkarınca dört. Kuvvetimizde iki verilmiş. on beşten sekizi çıkardığımızda yedi. Üstümüz iki verilmiş. Ve son olarak ondan dördü çıkardığımızda altı, üstümüzde sıfır olarak verilmiş. Devam edelim. Her bir üslü ifadenin sonucunu bulalım. beş üzeri üç, beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beşten yüz yirmi beş sonucunu bize verir. Artı dördün karesi dört kere dört on altı, yedinin karesi yedi kere yedi kırk dokuz ve altının sıfırıncı kuvveti bir olarak bulunur. Şimdi burada toplama işlemleriyle devam ediyoruz. kırk dokuza biri ekledim. Daha kolay toplansın diye çocuklar kırk dokuza önce biri ekledim elli. yüz yirmi beşe elliyi ekledim yüz yetmiş beş. yüz yetmiş beşe on altıyı ekledim yüz doksan bir sonucunu bana veriyor. Yukarıdaki eşit kollu terazi dengede olduğuna göre üçgen eksi bir işleminin sonucu hangisine eşittir? Çocuklar öncelikle üçgenin karşı kefeye eşit olduğunu bilmemiz lazım. Çünkü terazi dengedeymiş. Yani iki üzeri üç ile on bir üzeri ikinin toplamına eşittir üçgen dediğimiz ifademiz. iki üzeri üç sayısı iki kere iki dört, dört kere iki sekiz şeklinde açılır. on bir üzeri iki sayısı da yüz yirmi bire eşittir çocuklar on birin karesinden. Yani yüz yirmi bir ile sekizi topladığımızda üçgen ifadesi yüz yirmi dokuza eşit olarak bulunmuş oluyor. Peki bu ifadelerden üçgeni bulduk biz sadece. Bizden ne istiyor? Üçgen eksi birin değerini istiyor. Yani yüz yirmi dokuzdan biri çıkarıyorum. yüz yirmi sekiz yapıyor. Şıklara baktığımda hep ikinin kuvveti şeklinde verilmiş.
Yani yüz yirmi sekiz ikinin kaçıncı kuvvetidir? Bunu bulmamız lazım. Şu şekilde yapabiliriz değil mi çocuklar? iki kere iki dört. Yavaş yavaş açalım. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı. on altı kere iki otuz iki. otuz iki kere iki altmış dört. Ve altmış dört kere iki yüz yirmi sekiz yapıyor. Kaç defa iki yan yana çarpıldı? yedi defa. O halde sonuç iki üzeri yedidir. A eşittir dört için A üzeri üç eksi A üzeri iki eksi A eksi bir işleminin sonucu kaçtır? Çocuklar verilen A değerini yerine yazalım. Önce A yerine dört yazıp A üzeri üç. Daha sonra A yerine iki, A yerine dört yazıp A üzeri iki. Daha sonra yine A yerine dört yazıyorum ve yanında da eksi birimiz var. Bakın şuradaki ifadede A yerine her A gördüğüm yere dört yazdım. Devam ediyorum. Öncelikle dördün küpünü bulalım. dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört yapıyor. Eksi A'nın karesi yani dördün karesi dört kere dörtten on altı. Yanında bir de eksi dört, yanında bir de eksi birimiz var. altmış dörtten on altıyı çıkaracağız. Sonra dördü, sonra da biri çıkaracağız çocuklar. altmış dörtten on altıyı çıkardığımız zaman kırk sekiz sonucu elde ederiz. kırk sekizden dördü çıkarırsak kırk dört, kırk dörtten de biri çıkarırsak kırk üç sonucuna ulaşıyoruz. Kenar uzunlukları A ve B olan dikdörtgenin alanı A çarpı B'dir. Bir kenarının uzunluğu A olan karenin alanı A çarpı A'dan A karedir. Kısa kenarının uzunluğu sekiz metre, uzun kenarının uzunluğu kırk metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin içerisine çevresinin uzunluğu otuz iki metre olan kare şeklinde bir kulübe yapılıyor ve geri kalan kısmına sebze ekiliyor. Buna göre sebze ekili alan metrekare cinsinden hangisine eşittir? Çocuklar sebze ekili alanı bulabilmek için büyük dikdörtgenin alanından karenin alanını çıkarmamız gerekir. Dikdörtgenin alanını bulurken de kenarlarını çarpacağız. Yani kırk ile sekseni çarpmalıyız. kırk ile sekseni çarptığında üç yüz yirmi metrekare sonucuna ulaşırsın. Karenin alanını bulalım. Bir kenarını önce tespit edelim. Çevresi otuz iki verilmiş. Karenin çevresi bulunurken dört kenarı toplanır. Ve karenin bütün kenarları birbirine eşit olduğu için otuz ikiyi dörde bölerek bir kenarını bulabiliriz. otuz iki bölü dörtten bir kenarını sekiz buluyorum. Alanını bulmak için ne yapmalıyım? İki kenarını da çarpacağım. Yani sekiz ile sekizi çarptım. altmış dört metrekare olarak buldum. Çocuklar bu sebze ekili alanı bulabilmemiz için ne yapmalıyız? Dikdörtgenin alanından kareyi çıkaracağız. Yani üç yüz yirmi metrekareden altmış dört metrekareyi çıkaracağız. Bunu şu şekilde de yazabilirsiniz. üç yüz yirmi eksi altmış dört sayısı sekizin karesi olduğu için sekizin karesi şeklinde de yazabilirsiniz. Dolayısıyla yanıtımız ne oldu? C seçeneği olur.
Aşağıdaki sekiz bölümden oluşan çarkın her bölümünde üslü ifadeler yazmaktadır. Yaman ve Eymen bu çarkı dörder defa çevirerek oyun sonunda üslü ifadelerin değerleri toplamı büyük olan oyunu kazanacaktır. Bu oyunda Yaman ve Eymen'e her seferinde farklı sayılar gelmiş ve çarktaki her üslü ifade bir defa göstergeye denk gelmiştir. Oyun sonunda Yaman ile Eymen berabere kaldıklarına göre sarı, bo- sarı boyalı bölgede hangi üslü ifade olabilir? Öncelikle üslü ifadelerin değerlerini bulalım çocuklar. sekiz üzeri iki, sekiz kere sekizden altmış dört ediyor. dört üzeri iki, dört kere dörtten on altı sonucunu verir. üç üzeri dört ifadesi üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üç seksen bir şeklinde ilerletilir. iki üzeri dört ifadesi iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere ikiden on altı sonucunu veriyor. dokuz üzeri iki ifadesi dokuz kere dokuz seksen bir. iki üzeri beş ifadesi beş defa ikiyi yan yana çarparsam ne olur? otuz iki sonucunu verir. Ve son olarak dört üzeri üç ifadesi dört kere dört on altı, on altı kere dörtten de yine altmış dört sonucunu verir. Bunlar berabere kaldığına göre aslında her ikisinde de aynı sayılardan var demektir. Yani bakın seksen birden iki tane var, on altıdan iki tane var, altmış dörtten iki tane var, otuz ikiden bir tane var. O zaman sarı boyalı bölgede otuz iki sonucunu vermeli ki berabere kalsınlar. A seçeneği olmaz çünkü otuz iki değil, bir üzeri yirmi birdir. B seçeneği üç üzeri üç yirmi yedidir, otuz iki değil. C seçeneği otuz iki üzeri birden otuz ikidir, aradığımız sonuç. D seçeneği altmış dört üzeri birden altmış dörttür. Bu da olmadı. Yanıtımız C seçeneği. iki üzeri yedi çarpı on üzeri on iki işleminin sonucu kaç basamaklıdır? Çocuklar, bir sayının kaç basamaklı olduğunu bulabilmek için öncelikle onun kuvvetinin yanında çarpım durumunda bulunan sayıyı tespit etmeliyiz. iki üzeri yedi ne anlama geliyor? yedi defa ikiyi yan yana çarpmak anlamına geliyor çocuklar. Sonuç olarak iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki, otuz iki kere iki altmış dört, altmış dört kere iki yüz yirmi sekiz yapıyor. Yani bu da şöyle yazılır. yüz yirmi sekizin yanında çarpı on üzeri on iki var. Ne anlama geliyor çocuklar on üzeri on iki? yüz yirmi sekizin yanına tam on iki defa sıfır at. yüz yirmi sekizin yanına bu bölgeye tam on iki tane sıfır yazarsak kaç basamaklı olur? on iki tane sıfır burada on üç, on dört, on beş basamaklı bir sayı elde etmiş oluruz.
Yukarıdaki şekilde verilen A B C D dikdörtgeninin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Çocuklar bir dikdörtgende çevre bulurken bütün kenarlarını toplamalıyız. Dikdörtgende iki uzun, iki de kısa kenarımız var biliyorsunuz. O yüzden şöyle yapalım. Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp iki ile çarpalım. Böylece dikdörtgende çevreyi bulmuş olacağız. Yani iki çarpı kısa kenarımız artı uzun kenarımız. Devam edelim çözümlemeye. iki çarpı iki üzeri altının sonucu altmış dört. on üzeri ikinin sonucu ise yüz. Yine devam ediyorum. iki çarpı altmış dört ile yüzü toplarsam yüz altmış dört sonucunu verir. yüz altmış dördü iki ile çarpmamız gerekiyor çocuklar. üç yüz yirmi sekiz sonucuna bizi ulaştırır.
Aşağıdaki K kutusunda ikiden başlayarak iki yüze kadar numaralandırılmış yüz doksan dokuz top bulunmakta. K kutusundaki toplardan ikinin doğal sayı kuvveti olan toplar L kutusuna. O zaman arkadaşlar L kutusuna hangileri girecek bunlara bakalım. ikinin doğal sayı kuvvetleri iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri üç sekiz olduğu için devam ediyoruz. iki üzeri dört, iki üzeri beş otuz iki, iki üzeri altı altmış dört, iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz. iki üzeri sekiz arkadaşlar iki yüz elli altı olduğu için iki yüze kadar olduğundan dolayı olmayacak. Şimdi iki üzeri sıfır ne demek? bir demek. iki, dört, sekiz, on altı, iki üzeri beş otuz iki, altmış dört ve yüz yirmi sekiz. Şimdi ikiden başladığımız dediğim için arkadaşlar bir numaralı diye bir topumuz yok. O zaman L kutusunda toplamda kaç tane gitti arkadaşlar? üç, altı, yedi tane. Şimdi M kutusuna bakalım. Aynı işlem M kutusuna da geçerli. üçün doğal sayı olan kuvvetleri. O zaman üç üzeri sıfır, üç üzeri bir, üç üzeri iki, üç üzeri üç, üç üzeri dört, seksen bir, üç üzeri beş, iki yüz kırk üç arkadaşlar. iki yüz kırk üç diye bir topumuz olmak için bu kadar. üç üzeri sıfır, bir demektir. üç üzeri bir, üç, dokuz, yirmi yedi ve arkadaşlar seksen bir. Bir numaralı topumuz olmak için böyle bir topumuz düşmeyecektir. O zaman burada da dört tane top düşecek. Son durumda K kutusunda ne kaldı? Top başlangıçta ne vardı arkadaşlar? yüz doksan dokuz tane vardı. yedi tanesi L'ye, dört tanesi de M'ye gittiğine göre on bir çıkartacağız. on bir çıkartsam yüz seksen yedi, yüz seksen sekiz düzeltiyorum. Top kalacaktır. Kalacak. Ve M kutusunda kalan top sayısı dört. yüz seksen sekizden de dördü çıkartırsam eğer yüz seksen dört olur. Doğru cevap C seçeneği.
Buna göre işleminin sonucu kaç basamaklıdır? Çocuklar, tanımlanan işlemde sağ alttaki kutucuktan sol üstteki kutucuğu çıkarıyoruz. Sonra kalan kutucukları toplayıp bulduğumuz sonucu üs olarak yazıyoruz. O halde verilen işlemi uygulayalım. on altıdan evet on altı sayısından altıyı çıkarıyorum. sekiz ile ikiyi toplayıp buna üs olarak yazıyorum. on altıdan altıyı çıkardım on. sekiz ile ikiyi topladım on. on üzeri on çıktı. on üzeri on ne demektir? birin yanına tam on tane sıfır yazmak demektir çocuklar. on tane sıfırımız var. Bir de yanında bir var. on bir basamaklı bir sayı elde etmiş oluruz.